Herkese merhaba. Renkli renkli balonlarımıza su doldurup patlatacağız. Kuzucuğum gel bana yardım et hadi.
Su. Evet.
Oo, doluyor suyumuz. Sıkma, patlar burada. <laughs> Üstümüze hep su gelir.
Patla.
Dur kız.
Patla.
Evet. Dur bekle, şimdi şurada patlatacağız. Bekle birazdan.
Okay.
Suyu kapatalım, boşa akmasın, tamam mı? Dur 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 dur. Dur kızım. Su dolduruyorum bak. Oo. Yeter mi? Dolduruyorum suyu.
Hayır.
Yavaş yavaş dolduralım. Bir dakika, sıkma. Fışkırır su. Birazdan patlatacağız hep birlikte. Sen de yaparsın. Sıkma anneciğim. Hep üstümüz su olur. Bak kızım, pembe balon dolduruyorum. Sıkmak yok. Her seferinde aynı uyarıyı alıyorsun. Cadı seni. Bu da tamam.
Anne.
Efendim? Ağladın mı sen?
Aa, boyu.
Dolduralım. Tamam mı? Bak benimki. Aa, bu delik balonumuz anneciğim. Bak su kaçırıyor.
No, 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 no.
Bunu ayıralım anneciğim, oynarsınız böyle. Sarı balon. Pembe mi istiyorsun? Bir dakika anneciğim, vereceğim. Sen pembeyi çok mu seviyorsun? Hı? Tamam, senin pembe balonunu dolduracağım bak şimdi. Kızımın pembe balonu.
Baba.
Mavi balon geliyor. Ve kırmızı balon. Mordan devam edelim. Aa, bu da patlak. Olamaz. Bunu da ayırıyoruz. Çürük çıktı bunlar. Ve son kırmızı balonumuz.
Bitti. Şimdi sıra bunları patlatmada. Çocuklarla patlatacağız. Çok eğleneceğiz. Su balonlarımız hazır. Hadi kuzucuğum yuvarla oradan.
Tamam. 3, 2, 1.
Gönder. Huu. Dur bekle. Hop patladı. Hadi sıradan yolla.
Tamam. İkili göndereyim mi?
Gönder, ikisinden de kaydır.
Tamam.
Hop. Yeşil balon. Hop. Diğeri nereye gitti? Pembe balon gel buraya. Ay çok zevkli. Hadi devam.
Tamam. Geliyor.
Hop mavi balon. Gel sen de buraya. Oo. Nasıl sularını çıkarıyorum? Gönder.
Tamam. İki tane göndereyim.
Tamam.
Geliyor.
Gel bakayım kırmızı balon. Oo, bu çok su doluymuş. <laughs> Sarı balon. Hop. Havaya da atıp patlat oğlum.
Tamam. Bir tane.
Benim üstüme atma.
Tamam. Yükseğe mi atayım çok?
Olur, havaya at.
Tamam.
Oo, patladı. Hadi devam.
Tamam. Bu sefer de kırmızı.
Uf. Devam. Geliyor. Hop. Mor balon da gitti.
İki tanesini birden havaya atayım mı?
At, iki de atabilirsin. Üç de eline sığarsa.
İki tane atacağım.
Tamam. Sarı ve mavi balon geliyor. Uuu. Uf. Devam.
Mor balonu da havaya atmadan direkt böyle.
Tamam at, istediğin gibi at. Üf. Devam. Oo, bana bile geldi sular. Hadi devam. Hadi anneciğim.
Tamam. Geliyor. Hem de çok yüksekten.
Gelsin bakalım. Sen bilirsin, nasıl istersen at. Oo.
Geliyor.
Au. Anneciğim taş fırlıyor, yavaş.
<laughs> Son bir tane.
Kaç tane balonun kaldı? O pembe sonuncu. Hadi onu da patlatalım.
Tamam. Bunu nasıl patlatayım?
Nasıl istersen.
Bunu da havaya atacağım.
Tamam at.
Göklere uçacak balon.
Aa, kuş gibi uçtu ve sonu çok feci oldu. <laughs> Bana bile sıçradı anneciğim. Hadi görüşürüz yine başka etkinlikte.